Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, sizlere biraz sonra bir video izleteceğim. Videoyu izledikten sonra siz de e, apaçık bir şekilde göreceksiniz ki AK Parti ve C H P'nin arasındaki dağlar kadar hizmet farkını. Yani bunu anlamak o kadar da çok zor değil. Yani birazcık beyninizi çalıştırmanız yetecek.
En güçlü zeminlerinden birini ulaşım alanında kurdu. Ulaştırma Bakanlığımız yeni Türkiye'nin itici gücü oldu.
Ee, videoma başlamadan önce şunu söyleyeyim sizlere. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, iki bin on dokuz seçimlerini C H P'nin sosyal medyada çok güçlü olması sebebiyle kaybettik. iki bin yirmi üçe hazırlık yapmak e, zorundayız. Kaybetmiş olduğumuz belediyeleri tekrar C H P'nin elinden geri alıp H D P'nin e, şemsiyesi haline gelen C H P'ye bırakmamamız gerek.
Her gün bir buçuk milyon yolcuyu üstündeki on dört istasyona ulaştıracak. İncirli Söğütlü Çeşme arasındaki mesafe kırk dakikaya inecek.
Evet arkadaşlar, şimdi e, İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu yanlarına da tabii Canan Kaftancıoğlu'nu alarak bu üçlü kukla hepsi oraya yani emanet e, koltuklara e, bulunduğu koltuklara getirilmiş kişiler e, çeşme açılışı yapıyor. E, temel atmama töreni yapıyor. E, Ekrem İmamoğlu Habertürk'te sorulan hani soruya mega projenin, çılgın projenin, artık çılgın proje oldu. Yani büyük projelerin ismi. Bir projen var mı diye soru soruyor. Bizden kimse diyor çılgın proje beklemesin diyor. Adam açıkça kendisi söylüyor ya. Yapmayacağım diyor.
Zorundayım. Yani mega proje, çılgın proje, bunları kimse bizden beklemesin dedik zaten.
Teslim olduk, evet.
İstanbul'un her şeyden önce bir derin
yedi yüz elli kilometre bölünmüş yol yaptık. seksen yılda elli kilometre tünel yapmışken son on iki yılda iki yüz kilometre tünel inşa ettik.
Halk diyor artık diyor bana alışsın. Benim e, hayatımı, benim standartlarımı, özelliklerimi diyor benimsesin diyor. Bana uymak zorunda halk diyor Ekrem İmamoğlu. Şimdi e, onların eksiklerini saymakla bitmez arkadaşlar. Yani arka arkaya sıralayınca. Şimdi videoda göreceksiniz. İzleyelim videoyu.
şey alan, öyle ifade edelim. Artık suyumuz akıyor Genel Başkanım. Bunun da özelliği şeymiş Genel Başkanım, hani şuradaki kanalla akıyor olması, e, yani e, bazen işte bunu açıp e, hayvanlar oradan su içsin diye.
Hangi e, ocaktan geldi? Önce onu keşfediyorlar. Ve gidip oradan taşları getiriyorlar, yeniliyorlar. Burada da belki hani bu tür şeyleri biraz daha böyle anlatarak falan.
Onu onu tabii e, meşhur işte Eğrikule'ye kadar olan o e, surlar.
Depreme dayanıklıymış.
Şeyde de var ya, Sultanahmet Camii'nde. Yıkıp tekrar yapıyorlar.
Aslında şey burası yani hani suyun havuz.
Şey falan da yapmış. Güzel.
Evet, e, videoda görmüş olduğunuz gibi e, beyefendi çeşme açılışında yemin ediyorum yani birinci yani ilk açmış olduğu çeşmede yani dikkatli bakarsanız adamın e, maskesi bile ters. Maskeyi ters takmış. Şimdi hani maskeyi takarken takan kişiler bilir, büyük büyük katman yani basamak e, geniş basamaklı olan üste geliyor. Küçük küçük basamaklı olanlar alta geliyor. Çünkü maskeyi çektiğiniz zaman merdiven gibi, çünkü çenenize böyle yani daha rahat geçsin diye beyefendi ters takmış. Küçük küçük katmanlar üstte, büyük olan <laughs> altta. Dikkat ederseniz görürsünüz. Kılıçdaroğlu maskeyi bile takmayı beceremiyor. Ekrem İmamoğlu çeşmeyi açtıktan sonra evet başkanım, evet başkanım derken bakın gözler böyle fıldır fıldır, kimler gelmiş, kimler çekiyor diyor. Gözler sağda solda ateş gibi. Yani tiyatro peşinde oldukları gözlerinden bile belli yani. Hikaye bunlar ya. Şunların yapacağı çeşmeden ne olur, yöneteceği devletten, hükümetten, belediyeden ne olur arkadaşlar. Bir tarafta bakın Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu eserleri aşağılayan, küçümseyen, yani gereksiz diyen, huzuru masraf diyen eserlere gitmiş beyefendi çeşme açıyor ya. Yani şimdi bu neyimize
on üç yılda on yedi bin yedi yüz elli kilometre bölünmüş yol yaptık. seksen yılda elli kilometre tünel yapmışken son on iki yılda iki yüz kilometre tünel inşa ettik.
fayda? Allah'ını seversen SİHA'yı yapan Erdoğan, İHA'yı üreten kendi tanklarımızı, savaş gemilerimizi, M P T silahlarımız var, Roketsan, Aselsan, şehir hastaneleri, otoyollar, Marmaray, Afrasya, yeni, yeni havaalanı, e, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, şimdi yeni bir de şu anda Kanal hani İstanbul projesi var. Dev proje, çılgın proje dediklerinden. Yani bunu da yaptırmıyorlar. Ellerinden gelen her türlü e, melaneti, kötülüğü yapıyorlar. Libya ile yapmış olduğumuz o denizler, aşırı denizler arası yapılan deniz mutabakat anlaşmasında Türkiye'nin yarısı kadar kazanmış olduğumuz topraklar, Lozan Antlaşması'nda o adaları sarhoş e, İsmet'in e, e, maceraya yani e, gerek yok, ülkemizi türlü maceralara sürüklemeyelim diyerekten Yunanlara bırakalım, verelim, kurtaralım dedikleri adaların kaç katını denizlerde Erdoğan'ın yapmış olduğu anlaşmayla Libya'dan büyük bir yani büyük bir e, Akdeniz sahan, sahan kıtasına sahip olduk. Libya'da çıkartılacak petrollere artık Libya ile ortaklaşa çıkartacağız. Biz oradan gelir elde edeceğiz. Ülkemizin ekonomisine büyük bir katkı olacak. Yapmış olduğu termik santraller, barajlar, üretilen o elektrikler, sağlıkta, okulda, yani eğitimde yapmış olduğu dev çığırlar, yani saymakla bitmiyor. Kendi savaş gemimizi, taarruz gemimizi artık adamın yani e, Yapmış olduğu hizmetler G A P projesinden, TANAP projesinden yani sıralasan sabahlara kadar yani saatlerce, haftalarca burada adamın e, aç, açmış olduğu, kendi eliyle açmış olduğu büyük projeler, dev projelerden bahsediyoruz. Bunlardan yani. Bunlar, bunlar varken bir tarafta böyle bir hizmet dururken bir tarafta temel atmama töreni, yok Kanal İstanbul'a ne gerek var, yok e, halkın huzura, feraha, e, rahatla, her şeyden önce yeşilliğe, her şeyden önce bilmem neye e, bir değişikliğe ihtiyacı var falan filan. Yani sanki kendi ağzıyla da itiraf ediyor. Halk e,
Yine Asya ve Avrupa'yı denizin altından lastikli sistemle birleştirmek için Avrasya Tüneli'nin yapımına başladık. İstanbul Boğazı'na üçüncü köprüyü Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne ekledik.
e, almış olduğu hizmetlerden yorulmuş. Artık hizmet istemiyor. Bırakın halkı kendi, biraz da hizmetsizlik devam etsin der gibicesine. Haliç ne hale geldi? Rengi bile değişti. Koku yaymaya başladı. Yani Recep Tayyip Erdoğan eline eteğini çektiği andan itibaren bu ülkenin gidişi, gidişatı çok hiç de iyi değil arkadaşlar. Kafanızı çalıştırmazsanız, bunun gibi ne yürüdüğü belirsiz kişilere emanet ederseniz ülkeyi, vay halinize, geleceğiniz hiç de güzel değil yani. bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin, iki bin bir krizini, o anki ülkenin dar boğazlığını kendi memura maaş ödemeyip I M F'nin kapısında el etek pençe divan durup da bizim ülkemizin gelecek yirmi otuz senesinde bir Erdoğan daha gelip de bu borçları temizleyecek, bu borçlardan ülkeyi kurtaracak, bu hortumcular, banka hortumcuları, bu e, bankanın içini boşaltıp da devletin kasasına, hani kef-, devletin imzasıyla açılan bu bankalar mecbur ha-, hortumlanan bankalardan e, uğramış olduğu halkın maddi zararını karşılamak suretiyle e, devletin kasasını dolayısıyla boşaltan e, bu sırtlanlar yine tekrar nüfus edecekler. Hani Aydın Doğan gibi bir manşetle ben dev, e, başbakanı, cumhurbaşkanını belirlerim deyip de ondan sonra ülkeden nasıl bir tavizler, nasıl bir rüşvetler, nasıl bir imtiyazlar istiyor, isteyecek. Cem Uzanlar gibi, bu Ahmet Necdet Sezerler gibi, bu e, Ergenekoncular gibi, Yaşar Büyükanıtlar gibi böyle sırtlanlar yine tepemize çökecek. FETÖ'cüler gibi bunlar yani temizleyecek bir güç yoktu yani böyle bir şey. Düşünün yani bunları temizleyen bu adama haksızlık ediyorsunuz. Büyük haksızlık. Bu adamın yani belediyeleri elinden aldınız, kolunu kanadını hani e, budar gibi yaptınız ama inşallah iki bin yirmi üç seçimlerinde aklınız başınıza gelecek de tekrar işi ehline teslim edersiniz. Yoksa böyle çapulcularla, böyle şovcularla, reklamcılarla yok Yunanistan medyasına bağlayıp da Ayasofya'nın cami olmasına ne gerek var? Şimdi cami yapmayalım. Hatta C H P milletvekili kalkıp da e, Sultanahmet'i bile müzeye çevirelim diyebilecek kadar aşağılık kişiler var orada yani. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Herkes layık olduğu gibi yönetilir. Sonradan ama kıçınızdaki don da gittikten sonra hiç ağlamaya hiç gerek yok yani, ben onu da söyleyeyim size.